Gelelim manşete. Ver manşete abicim. Bu ürünlere dikkat edin dedik. E, bugün siyaset yok e, şeyde veya güncel e, politika konuları veya güncel e, bir e, haber yok. Bu, bu haber e, yememizle, içmemizle alakalı, sağlığımızla alakalı. Avrupa iade etti. Hangi ilaçlı ürünleri, yani sağlıksız ürünleri yemek zorunda kalacağız diye bir e, şeyimiz var, manşetimiz var. E, ve e, bunu size anlatacağım şimdi. Çünkü dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi bakınız, e, Avrupa'ya, Rusya'ya ve Avrupa'ya yaş sebze meyve, meyve ihracatında önemli bir ülkeyiz. Avrupa'ya ve e, Kuzey Avrupa ülkelerine, Batı Avrupa ülkelerine, Rusya'ya taze sebze meyve ihracatında önemli bir ülkeyiz. Ama bu ülkelerin de e, Rusya'nın ve Avrupa ülkelerinde tabii ki, yani A B'nin de kendine göre bir kotası var. E, ve kendine göre hem e, kota miktar anlamında hem de sağlık anlamında. Belli ürünler, ürünleri alırken adamlar bunun sağlık incelemesini de yapıyorlar. Tamam, Türkiye'den alıyoruz ama yani acaba bunun üstünde bir zehirli madde, zehirli ilaç kalıntısı var mı? Normalin üstünde mi, altında mı veya normal değerlerde mi, standart değerlerde mi? Onu e, ölçüyorlar. Ondan sonra e, diyorlar ki tamam, işte portakal e, girebilir, üzüm girebilir, normal ölçülerdedir. İlaçlanması da şusu da busu da insan sağlığına zararlı bir ürün, e, katı madde veya zehir yoktur ürünün üzerinde gibi, onu alıyor. Varsa işte domatesde yok, bunu almayız diyor. Zaman zaman Rusya'dan biliyorsunuz böyle domatesler geri gelir. Avrupa'dan zaman zaman biberler geri geliyor ve bu gibi olaylar yaşanıyor. İşte hep bu e, sağlık anlamında incelenmesi yönünde. Çünkü neden? Adamlar kendi ülkelerindeki vatandaşlarının sağlığını düşünüyorlar. Birinci derecede bu. Zaman zaman da Rusya ile aramızdaki çekişmelerden dolayı zaman zaman Rusya aba altından sopa göndermek için, sopayı göstermek amacıyla evet diyor, Türkiye'nin ürünlerinde şu var, domatesleri geri gönderiyorum. Böyle ilişkiler gerildiği zamanlarda. Mesela şimdi İsveç kararı verdik ya biz meclis olarak. Belki ee, şey e, Rusya doğalgaz boru hattında belki biraz kesintiye gidebilir. Efendime söyleyeyim, Kuzey Suriye'de veya zama gidebilir. Veya ne bileyim Kuzey Azerbaycan ile belki bir şeyler yaptırabilir. Ne bileyim Kuzey Suriye'de belki e, işte P K K e, lehine bir şeyler yapabilir. Veya işte gönderdiğimiz bu tabii Suriye'nin kontrolünde olan yerlerde bir şey yapabilir. Veya orada bizim uçakların uçmaması için e, karar aldırabilir. Bir şeyler yapabilir. Ya da e, işte Rus hükümeti der ki Türkiye'den işte mandalin e, çekiyorum. E, bu mandalinlerde zehirli atık var. Zehirli atıklar çok fazla olduğu için geri gönderiyorum. Böyle bir adıma da girebilir önümüzdeki günlerde. Yani insan sağlığı ve zaman zaman da ülkeler arasındaki çelişkilerden dolayı. Şimdi Avrupa bazı ürünleri sağlığa, insan sağlığına zararlı olduğu için Türkiye'den aldığı ürünleri tekrar bize gönderiyor. Bu ürünleri not ediniz lütfen. Çünkü bu ürünleri biz yiyeceğiz. O yüzden Tabii ki yani bunun üstünde siz bu araştırmaları yapamazsınız. <laughs> Ama bence bildiğiniz yerden almakta fayda var. Bir, portakal, greyfurt, Antep fıstığı, ayçiçek yağı, ayçiçek yağı, kuru üzüm, kekik ve limon. Bu ürünlere lütfen dikkat ediniz. E, çünkü bu ürünleri Avrupa Birliği geri gönderdi Türkiye'ye. Limon, kekik, kuru üzüm, ayçiçek yağı, Antep fıstığı, greyfurt ve portakal. Bir de pizza kutusu var da pizza kutusu yenecek bir şey olmadığı için ama demek ki kutunun yapımında kullanılan malzemede sıkıntı var. Artık teknolojiyle siz her şeyi ölçebiliyorsunuz. Bir meyvenin, sebzenin üstünde zararlı atık miktarı ne kadar ölçebiliyorsunuz. Pizza kutusu yapılırken o kutunun içeriğindeki malzemelerin özelliklerini ölçebiliyorsunuz. Pizza kutusu da almamaya karar vermiş. Bunu, bunu yemiyoruz ama. Bu bir kap, bir ambalaj. Ama o pizza kutuları da içine neticede bunu da çöpe atacak halimiz yok. O firmalar kimse o firmalara geri gidecek bu. O firmalar da yerli piyasaya karşı kaç alıyordun kardeşim? on lira mıydı bir kutu? Ben sana beş liraya vereyim. Al. Bak cari gideni bu şekilde önemli bir kalemin düşer. O da umurunda değil ki yani bizde öyle bir denetim falan mı var yani? Denetlenecek pizza kutusu da öyle böyle filan. Antep fıstığının kilosu beş yüz T L oldu diyor. İşte bizim ne bunları bize yedirecekler. Şimdi tonlarca göndermişizdir portakal, Antep fıstığı, kuru üzüm. Biz onu çöpe mi atacağız yani? İsraf. Bence tabii hemen imamlar çıkacak. İsraf yapmayalım arkadaşlar. Bunları e, tüketelim arkadaşlar. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Bunun üstünden siyaset yapılacak. Ucuz olursa almayabiliriz. Para pazarda satılır muhtemelen. Büyük bir ihtimalle pazarlara, marketlere, bilmem nelere verecekler bunu. Gıda mühendisi olarak e, tahşiş tayini ile ölçülüyor demiş. Teşekkürler bu bilgilendirme için. Kekikleri kendimiz yetiştirelim demiş. Saksıda yapabilirsiniz belki. Olabilir. Antep fıstığı on dolar Kaliforniya'da demiş. Tülay Turgut göndermiş bunu. Ee, söylediklerin zaten pahalı Fatih Bey, alamayız demiş. İşte maalesef bakın ilaç krizinden sonra bir de bu olay var. Bugün ilaç krizine özel bir dosya yaptırıyoruz. Arkadaşlar bunun haberini yapacaklar. Büyük ihtimal bunun da haberini istedim. Bu da yapılacak diye tahmin ediyorum. Milleti uyarmak gerekiyor. Ee, bizim Sağlık Bakanlığı'nın veya Tarım Bakanlığı'nın bizi uyaracağını falan beklemeyin. Yani yok böyle bir şey zaten. Böyle bir anlayış da yok. O yüzden de dikkat ediniz kendinize. Yani belki yemeyin diyeceğim ben size bu ürünleri. Belli bir süre yemeyin diyebilirim veya güvendiğiniz yerlerden alabilirsiniz diyebilirim. Bu şekilde de e, size manşet konusunu özetlemiş oldum. E, önemli işte ya. Yani e, ülkede şöyle doğru dürüst bir şey bulmaya çalışıyorum ama gerçekten bulmak da zor. Bak mesela ne olabilir?